Agah'cığım Cenk'le ilgili bir şey demeyecek misin?
Düşünmem lazım Şeniz. Düşünmem lazım. Hadi kalkalım artık.
Ne oldu? Ne oldu? Sustun babacık, ha? Ne oldu? Utandın mı zavallı kuzeninden? Annem beni senin çocuğunla ona yamarken utanmadın ama.
Sus artık, sus, sus! Yeter!
Aa, ne yaptım ben? Küçük sırrımızı ağzımdan mı kaçırdım? Bu da zaten onunla aşk evliliği yaptığımı düşünüyordu, değil mi? Ha?
Sus!
Kocamdan mı utanıyorsun yoksa? Yoksa korkuyor musun ondan? Yarın bir gün bayramlık ağzını açıverir. Bu bebek Cenk'ten der diye mi korkuyorsun yoksa?
Kes şunu!
Aman nasılsa ağzı var dili yok bunun. Korkmasana bundan. Niye korkuyorsun?
İğreniyorum senden. Senden de, kendimden de iğreniyorum.
İğren sen de! Teksin senin çocuğun annesi benim!
Korku!
Ben doğuracağım onu, ben! Ben onun annesiyim, duydun mu beni? Nedim? Nedim ne oldu sana? Nedim iyi misin? İyi misin? Bak bana Nedim. Nedim kendine gel. Nedim! Nedim bak bana, iyi misin Nedim? Nedim bana bak, iyi misin Nedim? Nedim! Nedim. Ben hiçbir şey yapmadım. Ben ona dokunmadım bile. Hiçbir şey yapmadım. Ben ona yapmadım.
Nedim. Nedim.
Ben bir şey yapmadım. Yemin ederim ona zarar verecek hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Nedim.
Anne iyi misin?
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Hadi gel. Gel.
Anaoğul gece gezmesinden dönüyorlar.
Yetişin! Agah Bey! Agah Bey yetişin!
Nasıl oldu bu? Söylesene, nasıl oldu?
Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum. Ben pijamalarını giydirecektim. Arkama döndüm bir baktım pat diye yere düşmüş. Bilmiyorum.
Nefes alıyor mu? Söylesenize, nefes alıyor mu?
Agah'cığım lütfen sakin ol biraz.
Alo.
Civan, neden sözünü tutmadın? Niye getirdin annemi buraya? Civan! Sana diyorum.
Dur dur ben seni arayacağım şimdi.
Ambulans mı o? Nedim? Nedim'e bir şey mi oldu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.